Havaların soğumasıyla birlikte Şanlıurfa'da vatandaşlar kış aylarının vazgeçilmez içeceği olan salebe yöneldi.
Kış aylarının vazgeçilmez içeceği olan ve içerisinde C vitamini, kalsiyum ve potasyum bulunduran salep, havaların soğumasıyla birlikte Şanlıurfa'daki caddelerde bulunan tezgahlarda yerini aldı.
Ben Hüseyin Aytar. Onun faydaları böbrek için, boğaz için, öksürük için iyidir.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesi Haşimiye Meydanı'nda yıllardır salep satan Hüseyin Aytar, vatandaşların talep ilgisinin olduğunu ama fiyatların geçen yıla kıyasla iki kat arttığını söyledi.
20 lira, 25 lira kilosu, bu sene kilosu 60 lira en ucuzu. Salebin en ucuzu 60 lira kilosu.
Peki salep nasıl yapılıyor?
Salep köktür herhalde, kökten yapılıyor. Salep sütten, salep tozu, şeker, şekerli vanilya. He, tarçın üzerine sepiği odur. Faydalıdır mı? Faydalı olmasa içmezler zaten. <laughs>